Merhabalar efendim. Ahmet Namık Cami Hazretleri. Bu zat Evliya-i kiramın ve İslam alimlerinin en büyüklerinden olan bir zat. İran'ın Cam kasabasında dünyaya geldiği için kendisine cami deniyor. Yani camda doğmuş. Ashab-ı kiramdan Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'ın soyundan gelmektedir kendisi. Cerir beyaz, uzun boylu, çok yakışıklı bir ashab-ı kiramdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, Cerir bu ümmetin Yusuf'udur. Yusuf aleyhisselam güzellikte ne kadar meşhursa Cerir bin Abdullah da o kadar meşhur, yakışıklı, güzel bir zattı. İşte Ahmet Cami Hazretleri o zatın torunu. Kendisinin 39 evladı, oğlu dünyaya geldi ve 3 tane de kızı oldu. Fakat çeşitli felaketler, taunlar, hastalıklar sebebiyle bunların çoğu öldü ve sadece 14 oğlu kaldı. Yani hayattayken 14 oğlunun haricindekilerin hepsi öldü. Bu kalan 14 oğlunun hepsi de çok yüksek evliya, alim ve kitap yazmış zatlardı. Ahmet Cami Hazretleri, Ahmet Namık Cami Hazretleri ümmi idi. Ümmi. Yani okula gitmemiş, mektep, medrese görmemiş, tahsili olmayan efendim ve içki meclislerinde meşhur olmuş birisiydi. Ve 22 yaşında tevbe etti. Bakın tevbe etmesi nasıl? Bizzat kendisi anlatıyor. Ahmet Namık Cami Hazretleri diyor ki, biz arkadaşlarımızla yer içerdik. Bir gün içki getirmek, şarap getirmek sırası bana geldi. 40 tane küp vardı evde. Ve gittim, baktım ki hiçbirinde şarap yok. Doğru bağa gittim. Bağa efendim merkeple gittim. Ve oradan merkebe efendim şarapları yükledim ve yola çıktım. Yolda gelirken merkep durdu ve yürümemekte inat etti. Ve kendisini şiddetle dövmeye başladım. Niye yürümüyorsun diye. Ve o sırada bir ses duydum. Ses.
Diyordu ki, ey Ahmet, bu hayvanı niçin incitirsin? Onu biz yürütmüyoruz. Arkadaşların özrünü kabul etmezse biz kabul ederiz diyordu. Hemen yere kapandım ve ya Rabbi tövbe ettim. Artık bu mereti içmeyeceğim diye Allahu Teala'ya söz verdim. Bundan sonra da emreyle merkep yürüsün. O insanlara mahcup olmayayım dedim. Merkepte yürümeye başladı. Arkadaşların yanına vardım. Önlerine koyduğumda bana sen de iç dediler. Ben tövbe ettim, içmem dedim. Yine de bana içirmek için ısrar ettiler. Aniden kulağıma yine bir ses geldi. Ya Ahmet, ellerinden al iç ve içtiğim bardaktan onlara da içir. Hemen aldım içtim, bal şerbeti olmuştu. İşte benim tövbem böyle. 18 yıl tenhalarda nefsimi terbiye ile uğraştım buyuruyor. Ve ilmi ledünniye kavuştu. İlmi ledünni demek tasavvuf ilminin inceliklerine kavuştu. Bu arada kendisine ilmi zahir de nasip oldu. Yani fıkıh ilimlerin tamamı da nasip oldu. Fıkıh ilimlerinin tamamının böyle efendim ümmi kimselere nasip olması Eshab-ı kiramdan sonra çok az evliyaya kısmet olmuştur. Bu zat 300'den fazla kitap yazdı. Kitap. Kendisi 6. asırda yaşadı ve 95 yaşında bu dünyadan göçtü. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri Eshab-ı Kiram kitabında buyuruyor ki, her 400 yılda bir Ahmet gelir. Bu Ahmet dünyayı nurlandırır. Feyiz ve bereketler onun kanalıyla her tarafa yayılır, Müslümanlara yayılır. İşte bu zat o 400 yılda gelen Ahmet'ten biriydi ve kendisinden sonra da İmam-ı Rabbani Hazretleri dünyaya geldi. Tam 400 yıl sonra İmam-ı Rabbani Hazretleri dünyaya geldi. İmam-ı Rabbani Hazretlerinden sonra kim bilir Ahmet isminde bu dünyayı şereflendirecek, efendim feyiz ve bereketini yayacak olan kimdir acaba? Ve bu zat Ahmet Namık Cami Hazretleri 600 bin kişinin tevbe etmesine de sebep oldu efendim. Mübarek olsun. Hoşça kalın.